İyi geceler sevgili seyirciler. Futbol Ligi Star ekranlarına hoş geldiniz. Yine çok önemli bir haftayı geride bıraktık. Liderin adı Beşiktaş olarak değişti. 31 hafta sonrasında 32. haftaya girerken Beşiktaş Süper Lig'in yeni lideri oldu. Biraz sonra Süper Lig'de 31. haftayı konuşacağız. Ama önemli olan konular var. Transferde son dakika gelişmeleri var. Zaten bu saate kadar haftanın genel bir görüntüsünü herkes artık biliyor. Ama bu dakika itibariyle servisimize düşen son dakika haberler var, son dakika gelişmeleri var. Bunları konuşacağız. Programımızı bugün bizim için çok değerli olan bir haberle açıyoruz sevgili seyirciler. Sizlerden de kısa süreli bir müsaade isteyerek tabii ki yönetmenimiz Mehmet Koç'tan da rica edeceğim. Hafta sonunda Futbolig ailesi olarak Manisa'daydık. Manisa halkı, Manisa Celal Bayar Üniversitesi, Manisa İşkur ve Manisa Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından Futbolig sezonun, yılın en iyi spor programı seçildi ve bizlere bu ödülü layık gördüler kendileri. Çok çok teşekkür ediyoruz. Konuyla ilgili olarak bir görüntümüz var. Hem görüntünün üzerine konuşalım. Osman Tamburacı'dan konuyla ilgili olarak yorum almak istiyoruz. Ben hemen Osman Tamburacı'ya dönmek istiyorum.
Evet.
Güzel de değil mi?
<laughs> Gelmemiz bile güzeldi, konuşmalarımız güzeldi, bizi izleyenler güzeldi. Manisa çok güzeldi. Bir de aynı şekilde Manisa'nın küme çıkışını da kutladık. Biz de ondan pay sahibi olduk. Sayın Valimiz Celalettin Bey Güvenç oradaydı, Güvener de oradaydı. Manisa Spor Kulübü Başkanı oradaydı. İşkur ilgilileri Hüseyin Erdeniz kardeşimiz oradaydı. Yüksel Uçar kardeşimiz oradaydı. Çok güzel bir söyleşi yaptık.
Evet,
Her kesimden insan vardı. Sade öğrenci yoktu. Halktan da insanlar vardı. Kadını, erkeği, genci hepsi bize sorular sordular. Ve Manisa'yı kucakladık. Ondan sonra da gittik aynı Ali'ye. Aynı Ali'de oturduk. Muhabbet orada da arttı. Güzel saatler, güzel dakikalar geçirdik. Buradan hepsine selamlarımızı gönderelim, el sallayalım.
Manif, evet.
Yüreğimizde sevgileriyle İstanbul'a döndük. Çok teşekkür ediyoruz bizi bu ödüle layık gördüğünüz ve hepsinden önemlisi Futbolig programını yılın en iyi yorum programı olarak seçmelerinden ötürü. Sevgili kardeşimiz gelemedi işinden Uğur Meleke, ama onun yokluğunu herhalde biz orada belli etmedik.
Uğur Meleke, evet.
Alkışları da aldık, takdirleri de aldık. Gönlümüze de onların sevgisini doldurduk, geldik.
Manif 2009 Fuar Düzenleme Kurulu tarafından yılın en başarılı spor programı ödülü tarafımıza verildi. Biz de Manisa halkına çok teşekkür ediyoruz. Hüseyin Bey'e başta ben çok teşekkür ediyorum. Bu arada bir teşekkür de İzmir'den bizlere bu seyahatte yardımcı olan, destek olan Ferhat Turna, Turna Liman Hizmetleri De görev yapan arkadaşımız Ferhat Turna, Soner Işıklar Tormaş Gümrük Müşavirliği, Cüneyt Turna Natural Spor'dan ve çok değerli eşleri Şeniz Hanım, Neslihan Hanım ve Pınar Hanım'a da ilgilerinden, alakalarından dolayı bu iki günlük süre içerisinde çok çok teşekkür ediyoruz Futbolig ailesi olarak.
Aa bak dur. Ferhat'la Soner'e de benden de ayrıca selam söyle. Yarın senin koordinatların var.
Teşekkür.
Oradan benim için de selam söyle, yanaklarından öp.
Evet.